C J Maceraları kanalından herkese merhaba. Bu videoda G T A San Andreas'taki bütün suları, okyanusu yok edeceğiz. Şu an G T A San Andreas'taki ünlü sahillerden birindeyim. Burayı biliyorsunuz zaten hepiniz. Okyanusta da herhangi bir sorun yok. Elimde bir trainer var. Bu trainer yardımıyla şu an okyanusu yok edeceğim. Hazırsanız okyanusu yok etme tuşuna basıyorum ve üç, iki, bir bastım. Şu an gördüğünüz gibi okyanus yok oldu. Bir dakika şöyle bir bakalım etrafa nasıl bir şey gö-, oldu. Böyle inceleyelim. Buralar böyle çöle döndü sanki. Ortalık çöle döndü bir anda. Ora havada mı uçuyor? Bir bakalım şuraya. Şöyle bir yakından. He, şimdi yüklendi, tamam. Şöyle bir yürüyelim bakalım. Şu an sanki bir bataklıkta yürüyormuşum gibi ses çıkıyor. Bir de araba almak istiyorum. Şöyle bir araba alabilirsek. Şuna bir binelim. Araba hiç zorlanmadan şu an gidiyor. Kayıyor mu ona bakıyorum. Yok sanki ama biraz etkisi var. Dönmekte zorlanıyor gördüğünüz gibi, böyle dönerken bir zorluk oluyor. Evet, öyle bir etkisi var. Bir de şöyle bir yere geldik. Bir dakika şuraya da bir bakalım. İn C J arabadan. Arabadan in. Şöyle bir bakalım bura neymiş. He, demek oyun buraya kadar silmiş. Buradan sonrasını silemiyor yani. Anladım. Böyle üstten durabiliyoruz üstünde değil mi? Aşağı düşmüyoruz. Evet. Bir de alttan girmeye çalışsam nasıl olur? Altı boşluk gibi sanki havada uçuyormuş gibi geliyor. Öyle görünüyor. Böyle gittim ama şu an sanki suyun içine girmişiz gibi oldu. Bir dakika. Bak böyle normal. Şöyle biraz sağa gidiyorum. Sanki her yer okyanus gibi oluyor. Herhangi bir sorun yokmuş gibi. Böyle çıkıyorum. Su havada uçuyor. İçine girince okyanusun içine düşmüş gibi oluyorum. Bir garip yani. İlginç. Neyse bir de bunu bir görevlerde deneyelim. Bazı görevler var su gerektiren. Onlarda ne olacak bir deneyelim bakalım nasıl bir şey olacak. Şimdi o görevlere bir bakalım.
I got this.
Ryder'ı yakaladığımız, yok ettiğimiz göreve geldim. Şu an okyanus yok. Bakalım ne olacak. Atladı Ryder ve su sesi geldi. Bir dakika. Suları sildim ama şuna bakın, Ryder yere düştü. Bir dakika yanına gideyim.
I hate gravity.
Sorun yok. Ölümsüzlük modu açıktı. O yüzden atladım. Şöyle bir yanına gidelim. Orada dondu kaldı bu Ryder şimdi. Bir yanından yakından bir bakalım.
Ne oluyor ya? Ryder'a bak. Titriyor birden böyle.
Who you think you touching, homeboy?
Konuşuyor bir de. Bir dakika. Nasıl oldu bu? Kafası titriyor böyle. Vursam şuna bir.
Run away, fool.
Hiçbir şey olmuyor. Ateş etsem.
You wanna get blasted, fool?
Canı azaldı ve düştü aşağı. Ragdoll mod vardı da o yüzden öyle gerçekçi düştü. Yoksa bununla bir alakası yok. Suyla alakası yok yani o düşüşün. Yani görev hem kolay oldu ama oradan aşağı atlamak biraz sıkıntı olabilirdi eğer böyle hilesiz oynuyorsanız. Onun dışında kolay bir görev oldu yani böyle suları yok edince. Yoksa iki saat buna binip bunu da kovalamamız gerekiyordu. Güzeldi. Bir de başka görevler var bu suyla ilgili olan görevler. Bir de onlara bakalım. Şu an gemilerin içine sızdığımız görevlerden birindeyim ve şu an C J atladı aşağı. Sanki su varmış gibi bir de içinde süzüldü, bir dakika. Evet, şu an su yok. Herhangi bir şey yok. Böyle yürüyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Normalde burada sular vardı. Ama şu an yok. Ama yine de görev yapabiliyoruz. Bir deneyelim bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Gemilerin üstüne çıkamayız sonuçta. Bakalım görevi nereye kadar tamamlayabileceğiz. Nereye kadar bitirebileceğiz. Şöyle bir yürüdüm. Evet. Şimdi o gemiye çık diyor. O gemi havada uçuyor tabi. Ona nasıl çıkacağız? Bir dakika. Nasıl yapacağız bu işi? Bir düşünelim bakalım. Mümkün mü? Değil mi? Bir bakalım. Şöyle altına gitsem o sarı şeyin, sarı işaretin altına gitsem sayar mı acaba? Bakıyorum. Şu an tam altındayım ama yok, görev olmuyor. Rocketman yazsak, öyle yapsak bir sıkıntı olacak mı, ona da bir bakmak istiyorum. Evet, geldim. Yine olmadı. Dur C J.
What the fuck?
Atladık yanlışlıkla, bir dakika. Tekrar çık. Olmadı ya. Neden olmadı? Şöyle yanında dursam ne olur? Ona bir bakıyorum. Bırak jetpack'i. Yok, herhangi bir şey olmuyor. Görev bozuldu. <laughs> Görevi bozduk suyu yok ederek. Ben aslında böyle olmasını beklemiyordum. Yine de görevin sayılacağını düşünüyordum böyle j-, jetpack'le yukarı çıkıp. Ama olmadı. Demek ki görev bozuluyormuş. Sakın denemeyin bunu. Son aklımda bir tane daha görev vardı. Ona da bir bakalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Son olarak C J'in barajın tepesine çıktığı göreve geldim. Şimdi C J tepeye çıkacak ve suya atlamaya çalışacak. Tabii ki su olmayacağı için nasıl bir görüntü oluşacağını merak ediyorum. Hadi bakalım. Şimdi izliyoruz ara sahneyi. Polisler geliyor şimdi.
Shit, they must have took a wrong turn someplace.
What the fu- Oh shit, somebody done locked the hatch.
We've got him trapped. There's no way off that ledge.
C J'nin aşağı atlamaktan başka çaresi yok. Ve şimdi aşağı atlayacak ama sular olmayacak. Hadi bakalım, izliyoruz. Atla. Evet. Şu an bir dalış yapıyor. Evet. Ne oldu?
Oh, oh!
<laughs> Böyle bir sonla karşılaştık. Ara sahnede düştü, bir şey olmadı. Sonra tekrardan bizi havada spawn etti ve aşağı yine düştük. Öyle garip bir olay yaşadık. Demek ki G T A San Andreas'ta sular olmayınca böyle oluyormuş. Bazı görevler bozuluyor, bazılarında ise herhangi bir sorun olmuyor. Hatta işimizi daha da kolaylaştırıyor. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.